Aşkabat'ta bulunan İran Cumhurbaşkanı Reisi, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov arasında yılda 2 milyar metreküplük doğalgaz takas anlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre yılda 2 milyar metreküpe varan Türkmenistan doğalgazı İran üzerinden Azerbaycan'a gönderilecek. Şimdi ayrıntıları bize hemen Bakü'den Fatih Avanos aktaracak. Fatih, söz sende.
Hafta sonu gözler Türk dünyasındaydı. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Türk dünyası liderleri ve yine İran'dan, Pakistan'dan önemli liderlerin katılımıyla çok kritik bir zirve vardı. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 15. Liderler Zirvesi Aşkabat'ta düzenlendi. Gerek liderler hep birlikte heyetler arası gerekse baş başa görüşmelerle aslında bölgenin ihtiyacı olan işbirliği olanaklarını masaya yatırdıklarını söyleyebiliriz. Zirvede Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de önemli mesajları vardı. Zengezur Koridoru'na ilişkin önemli anlaşmalar vardı. Yine Türkmenistan, İran ve Azerbaycan arasında doğal gaz anlaşmaları ki uzun yıllardır beklenen anlaşmalardı bunlar. Buna ilişkin olumlu sinyaller vardı. Hepsini Araz Aslanlı hocamızla konuşacağız. Azerbaycan Gümrük Akademisi öğretim üyesi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Hocam önemli bir zirveydi. Aslında ihtiyacımız olan da bir zirveydi. Bütün liderleri de bir araya gördük. Kısaca bir zirveyi değerlendirir misiniz?
Aslında Ekonomik İşbirliği Örgütü büyük potansiyeli olan bir örgüttü. Maalesef uzun süre Soğuk Savaş döneminin algılarıyla hareket edildi. Ya Rusya merkezli örgütler ya ABD merkezli örgütler ön planda oldu. Ama son zamanlarda görüyoruz Türk Devletleri Birliği, Türk Devletleri Teşkilatı adına önemli ilerleme kaydedildi. Şimdi Ekonomik İşbirliği Örgütü çerçevesinde önemli adımlar atılıyor. Ciddi bir potansiyeli olmasına rağmen Ekonomik İşbirliği Örgütü üyeleri bazen kendi aralarında sorun yaşadıkları için, bazen ekonomik anlamda ciddi fırsatları değerlendirmedikleri için ciddi ilerleme yoktu. Ama dünkü zirve çok samimi bir ortamda geçti. Hem ikili düzeyde hem çoklu düzeyde önemli görüşmeler, toplantılar yapıldı. Uzun süre beklenen özellikle İran, Türkmenistan, Azerbaycan arasında o doğal gaz anlamında adımın atılması. Yani bu örgütün geleceği adına olumlu bir ortam oluşturuyor. Yani bu örgüt kendi çerçevesinde ticaret alanında, sanayi alanında, turizm alanında ciddi fırsatlara sahip, ulaştırma alanında ve bunu gerçekleştirebilecek bir potansiyelde.
Önemli bir örgüt. Yani İran, Pakistan, Türkiye bir arada Türk devletleri ile birlikte gerçekten bir işbirliği ortamı sağlansa bölgede artık, değil mi? Herhangi bir olumsuz durum olmaz yani bu ülkeler bir araya gelse. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Zengezur koridoru artık realliğe, yani gerçeğe dönüşüyor dediği işte zirvenin ardından olumlu demek ki mesajlar geldi. Siz o açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in açıklamasını hem Soçi'de yapılan görüşme sonrasında hem bu Türk Dünyası Zirvesi ve dünkü zirve çerçevesinde hem de Brüksel'de yapılacak görüşme çerçevesinde, yani hepsini dikkate alarak değerlendirmemiz lazım. Çünkü 44 günlük savaştan sonra Azerbaycan'ın arzusu, hedefi ve planları, bu aynı zamanda Türkiye'nin arzusu, hedefleri ve planları, bölgeyi barış ve işbirliği, refah bölgesine dönüştürmek. Burada bölge derken bizim kastettiğimiz öncelikle Güney Kafkasya ve çevresi ama aynı zamanda Orta Asya ve çevresini de kapsayacak şekilde geniş bir bölge. Hani bir zamanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer devletlerinin planlar yaptığı bölgede şu anda söz sahibi olabilecek büyük devletler var, güçler var. Yani Türkiye, İran, Pakistan, Azerbaycan, Kazakistan, diğer Orta Asya devletleri, bunlar hepsi şu anda dünya siyasetinde, dünya ekonomisinde söz sahibi olabilecek bir kapasitedeler. Bunlar birlikte Zengezur koridorunu da dikkate alarak daha farklı bir sürece yönelebilirler. Zengezur koridoru burada kilit bir anlama sahip. Niye? Çünkü eğer Güney Kafkasya'da kalıcı barış inşa edilecekse Zengezur koridorunun gerçekleştirilmesi şart. Ermenistan buna yaklaşırsa Zengezur koridoru kalıcı olarak bölgenin anahtarı olacak. Barışın anahtarı olacak.
Burada tabii dediğiniz gibi Ermenistan'ı da dahil ediyor. Zengezur koridoru olduğu zaman bypass edilmiyor. Bölgede tam anlamıyla kalıcı bir işbirliği altını çizdiniz. Bir de son olarak takas anlaşmaları vardı. Yani Azerbaycan'la İran ve Türkmenistan arasında doğalgaz anlaşmaları vardı. Sembolik belki 2 milyar metreküp, 2 milyar dolarlık ama zannediyorum ileriye dönük de önemli mesajlar vardı bu anlaşmada.
Tabii ki. Nasıl ki Zengezur koridoru Ermenistan'ı da kapsayacak şekilde bölgede işbirliğine en azından yaklaşımın göstergesi oluyor. Yani eğer bölgesel barış istiyorsak Zengezur koridorunun gerçekleşmesi lazım. Aynı şekilde Ekonomik İşbirliği Örgütü çerçevesinde bölgede gerçekten işbirliği istiyorsak, yani dışarıdan birilerinin isteğiyle bölge ülkelerinin karşı karşıya gelmemelerini istiyorsak, İran'ın Türkmenistan'la Azerbaycan arasında, gelecekte Türkmenistan'la Türkiye arasında köprü olması lazım. Yani bu tarz doğal gaz ulaştırma projelerine engel olmaması lazım. O açıdan dün ilk adım atıldı. Umarız bu iyi niyet pratiğe yansıyacak ve devam edecek.
Çok teşekkür ederim hocam değerli değerlendirmeniz için. Evet, Azerbaycan Gümrük Akademisi'nden Araz Aslanlı hocamızla Aşkabat'taki zirveyi değerlendirdik. Gerek Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıklamaları, gerekse İran, Azerbaycan ve Türkmenistan arasındaki yeni işbirliği olanaklarını bizler için değerlendirdi diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos'a çok teşekkür ediyoruz.